Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA on sekizde nasıl kendi adamımızı yapıyoruz onu göstereceğim. Şimdi üstte ayrı sayfa online falan yazıyor. Online'dan online'a geldiniz. Özelleştirden aşağı indiniz, aşağı indiniz. Oyuncu oluştura girdiniz. Kendi oyuncunuzu oluşturacaksınız. Adı, kafa, evet alttan kalsın öyle. Sonra soyadı Yiğit, lakabı, burada isim lakabını yazıyoruz. Anlatım dili falan. Anlatım dilini istiyorsanız A harfinden bakın şöyle yapacaksınız. Böyle ya da şöyle yapacaksınız. Şöyle öyle isimlere geleceksiniz. Sonra forma adı falan. Sonra ülkesini, takımını, pozisyonunu, kaleci falan, or rolü, orta, sol, öyle bir şeyler. Forma numarası, forma numarası, tercih ettiği ayak sol, sağ, doğum yılı bin dokuz yüz seksen beş, Ocak bir. Onları kafadan atabilirsiniz yani. Şimdi ben göstereceğim. Bir tane yaptım kendime. Bir maç yapayım göstereyim size. Maçta. Turnuva modunda. Geç. Uyku geldi ya. Saat gecenin biri. Kadro. Heh. Heh, bak yazıyor hatta. Kaleci benim. O kalecim. Bak Mami yazıyor hatta. Sonra ama o adam yok. Dur. Maçta gelir herhalde. Heh. Bak. Nerede? Lan. Lan nerede? Çipe. Heh, elçi. Bak. Gördüğün gibi elçi yazıyor. Gomis'e. Ma.
Ama biraz kötü çünkü yeni yaptım. Şimdi maç yapıyoruz. Hazırım. Aa, merkez ileri. Bakalım kimle maç yapacağız. Kayseri. Maç yap. Of evet. Hmm. Şu formayı istiyorum. Vallahi çok iyi forma. Sana da kırmızı bunu, bunu verdim sana. Takım yönetimi tamam, gerek yok. Dur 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 dur, geri gel geri gel. Allah için geri gel. Kaç dakika? Vallahi yirmi dakikaysa bu yeriz. Abi çık çık çık. Abi nasıl yapacağım? Bok yedik. Vallahi yirmi dakikaysa bakalım kaç dakika, bir başlayalım.
The game is underway.
Heh, yirmi dakika değil.
From Galatasaray.
Korktum vallahi. yirmi dakika olsa yavaş yavaş ilerler.
Line up for the home side. Two backs to four.
Bak otuz numarayım ben.
Four, two.
Messi. Zaten bana Messi diyorlar. Öyle şey. Anlatım şeyi bana Messi bu. Bunun.
Themselves a terrific boost for what lies ahead.
Muhammed Elçi yazıyor. Messi Elçi değil yani, abartmayın. Tek anlatım dili Messi. Koş lan.
Some danger to the opposition now they're here.
Bak üstünde kırmızı olan benim. Oğlum çok karışıyor formalar. Keşke beyaz formayı seçseydim. Çok bayağı karışıyor yani.
Saw it coming, out, good work.
Aa bak karıştı işte. Ben kendim ilerletiyorum zannettim. Formaları değiştirebiliyoruz. Bilsek. Niye? Yeneceğiz yine. Oğlum ben birinci dakika mı atmışım lan golü?
Taking on the defenders. Space for the shot.
Voley. Oo fal fal. Hii, bu yavaş ilerliyor. Bok yedik. Ha on dakika bu doğru. on dakikada izletmem herhalde. Uf, son anda tuttu be. Bebi şakalaka bum bum bum. Ananı. Ananı yanana. Kaçma lan.
Tackle in. Ball's gone out now.
Ah PlayStation şöyle. Üstüne de var.
Player
Koş lan, koş lan Mami.
Goes out wide again.
Koş lan be.
Now, can he take them on?
Messi. Gol! Yeah! Yeah!
Loves that corner goal because it was a team effort the way they moved the ball around.
Yeah!
Once it came to the finish, early effort.
Yeah! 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 İşte bu be. İşte bu ya.
Well, scoring in any game is worthy of celebration.
İzleyin golü bak.
When you get two, it is special.
Buradan ara pas.
And he is feeling that special delight at the moment.
Vuruyor şöyle doksana. Yeah! Yeah! Muhammed Bey.
Widen the margin here to two nil. Good work, really, read the intention of the pass.
Hayvan. Nereye attın öyle? O out attı oradan.
And the ball goes out for a goal kick. Here's a replay again of the goal.
üç şut iki gol. Wow.
Well, he won't mind looking at it again either, because he's put some real power through this shot and uh, flying to the keeper's left.
Level C beş şampiyon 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 şampiyon. İstanbul'a kızları. Wow. Daran daran ver bakayım hatta. Gündüz arabama binmem.
Really trying to use the full width of the pitch here to make some progress.
Bir numarayım ve öyle kalacağım. İyi olana da kimse iyi demez. Canım ne isterse onu yapacağım.
And that's the winner of the hat-trick.
Ama o telefonum sana açık.
It's a day he'll never forget.
Bu arada Level C beşin bir tane sırrını söyleyeceğim. İyi olanı da kimse iyi demez, neden biliyor musun ya?
He's really in a super celebration.
Hani onu hapishaneye atıyorlar ya, kendini iyi zannediyor.
To get a hat-trick is a fantastic experience, and he's just done that.
O yüzden.
Well, having scored two, just so full of confidence, and he never looked like missing that chance.
Bunu yayın yayın bu videoyu. Yaymanız lazım. O söylediğim çok önemli bir şey.
One team really on their game today, the other very off colour.
Belki yeniden hapse girer. Yani çok önemli bir şey. Anladım direkt ben. <laughs> Şarkıyı dinledim mi? İyi olanı da kimse iyi demez diyor ya.
Now on the attack.
Sümeyye'nin ev şansı.
Let's take the touch there of the defender. It will be a corner.
Corner. Aa, ben kullandım zannettim bir an.
And in it goes.
Goleme bak.
Here's the shot.
Gerizekalı mal.
Way off target.
Nasıl vurdu gördünüz mü?
Fine goal, and we can see it again here.
<laughs> Oh hayvan oh. Koş be, koş be, koş be, koş be, koş be be, koş be be be.
It's good movement forward here.
Oğlum bu Belhanda mı? Niye bu kadar benziyor adam?
The move enabled to cut out the pass.
Gündüz arabamı bilmez.
He saw the look of the other player and saw where the pass was going.
Bir numarayım ve öyle kalacağım.
Read it.
İyi olana da kimse iyi demez. Canım ne ister? Uf.
Here, uh, he was a long way out.
Ben oradan gol atmıştım he.
To try his luck from there.
Yani zor gol değil benim için o. Biraz daha alçaktan atsaydım.
Yes, along that. Some good vision here. Wonderful chance. That's it.
doksana be.
What a special moment, you don't often see. Glorious.
doksana attım be. Dakika dokuz.
I'm not sure he's ever had a beginning like this.
dört gol dört. Ayak.
Everything he has touched has turned to gold. Well, his teammates will just want to keep giving him the ball opportunity.
Koş lan koş lan koş lan. Allah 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 Allah. Uy. Bir.
Turnover, possession here.
Tralala tralala.
The goalkeeper saved there, difficult, but
doksan atsaydım ne güzel gol olurdu be.
he's cut that out well, well read.
Wow wow wow. Otistik.
Some good progress. A quick break. Got his shot off.
Uf, gole bak.
Nothing like my manager seeing a goal like that with a team effort. Just to be doing that one step. It's a very good goalkeeper.
Tadınız güzeldi.
We can they just get switched off for a moment. Yeah, that's great take. Maybe he's been working on that weaker side on the training ground. I have to say it's so one-sided today, but all credit to the team that are racking up the goals.
Nereye pas veriyorsun sen?
Reading of the play, anticipating the pass.
Otistik. Aferin lan. Aferin lan ben. Aferin lan. Vur lan. Ayaksız. E, e, o, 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 ona çarptı.
The goalkeeper's ball quite easily.
Lan. Kamera düşmüş.
Good work.
Lan.
The pass.
Düşme oğlum. Bir dakika. Heh. Bir tane daha video açacağım. Ah, Tekken videosu. Tekken oynayacağım. Allah. Zaman geçiriyorum şu an. Mama milletin içinde. Oha.
Jack.
Oha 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 oha.
This looks promising. The goalkeeper gets the free kick.
Hiçbir şey yok be. Topu kaydım.
Well, the goalkeeper will hope that it stays like that throughout the game. It will be their throw. Varela.
Dripi tropa tralala.
Well, it will be a throw in.
Bonetta. Hiç belli olmuyor ha. Şimdi bak.
Able to cut that out with uh, sharp movement.
Kamufle oluyorlar anasını satayım.
Now here's a chance to get at the opposition.
Uf!
Oh, that's flown over the bar.
Nereden kaçırdım be?
Not on their feet there. It was a spectacular effort. Yes, Alonda. This could be it. Head of the goalkeeper. Oh, it's got to be. They scored. Well, I'm not sure if he intended that because it kept just under the bar and it was an unstoppable shot.
Altıncı gol. altı sıfır. Kayseri alamayacağım.
One team really on their game today, the other very off colour.
Dur bir dakika dur dur. Siz inanmayanlar olabilir ha altı sıfır yenmediğime. Şimdi o yüzden ispat için yeşil attığım şey neydi biliyor musun? Salata. İspat et. Edemiyorum değil mi? Kendim oynuyorum. Ama oturacak yer yok işte. Dur. Telefonumu da elime alayım. Bak. Nasıl gözüküyor mu acaba? Evet gözüküyor.